Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası, üçte bıçak. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Giresun'un içinde yeşil fındık bahçesi, Giresun'un içinde yeşil fındık bahçesi. Vurdular Feride'mi, yere düştü bahçesi, yere düştü bahçesi. Vurdular Feride'mi, yere düştü bahçesi, yere düştü bahçesi. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler.